iki Haziran iki bin yirmi dört Pazar. Amerika içinde bulunduğu borç batağından iyice çıkılamaz bir noktaya doğru ilerlerken BRICS ülkeleri Rusya ve Çin önderliğinde altına dayalı bir dijital para üzerindeki çalışmaları gitgide artıyor. Bunun emtia piyasasındaki etkileri elbette ki çok sert ve önemli. Bu videoda bunu ve daha fazlasını her zaman olduğu gibi değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Evet, Amerika gerçekten içinden çıkılamaz bir döngünün içerisinde. Özellikle bankacılık sisteminin içindeki batıklar büyüdükçe ödenemez bir noktaya doğru giden bir sistemik sorun var. Düşük faizlerden ellerinde çokça tahvil bulunan bankacılık sistemi nasıl ne zaman patlayacak diye soru işareti bir taraftan devam ederken öte yandan Amerika'nın dokuz nokta üç trilyon borcunun önümüzdeki bir yıl içerisinde vadesi gelecek. Dolayısıyla çok daha fazla borçlanmak zorunda kalacak bunun için tekrar. Düşük faizle borç bulmakta zorlanacağı için tahvil faizlerinin aşağı gelmesi zorlaşıyor. O açıdan içinden çıkılamaz bir döngüde. Öte yandan tarihte neredeyse ilk defa savunma harcamalarının üstüne çıktı faiz ödemeleri. Bakın şu grafiğe baktığınız zaman an itibarıyla faiz harcamaları Amerika'nın savunma bütçesinin üstünde bir faiz bütçesi var. Dolayısıyla içinden çıkması gerçekten zor çünkü borç bölü gayri safi milli hasılası da gerçekten tarihi rekorlarda. Çünkü dünyanın geri kalanı artık lider ülke kabul etmediği için ona borç vermiyor. Ne yapıyor? Onun yerine Amerikan tahvillerini sattıkça Çin gibi mesela ülkeler durmadan altına, fiziki altına yatırım yapmaya devam ediyorlar. Bu da dünyada majör denge değişikliklerine sebebiyet veriyor. Nasıl bir denge değişikliği? Ve burada güven mekanizması da bozulmaya başladı. Eskiden İngiltere, Londra ve Amerikan Chicago borsasında ve New York'ta vaultlarda, kasalarda altınlarını zaten tutuyordu Amerika. Amerika onlar için sürekli olarak kimsenin altın talebi olmuyordu. Sadece ekranda işlemini yapıyordu ve altını. Şimdi Polonya'nın sanırım tam açıklanmasa da beş milyarlık bir altın talebi olmuştu. Geçmişte Venezuela'nın da biliyorsunuz beş yüz elli milyon dolarlık altınını İngiltere'den talep etmişti ta Chavez zamanlarında. Son olarak da geçen haftaki haber, Hindistan Merkez Bankası yüz ton altınını İngiltere'deki kasalardan kendi kasalarına taşıdı. Böyle bir talep oldu. Şimdi neden artık o kasalara güvenmemeye başladılar? Yani bin altı yüz doksan yılından beri orada duran İngiltere Merkez Bankası kasası nedense şimdi artık orada kalmasın, ben altın bende dursun demeye başladı. İşte bu anlattığım sebepten sistemik olarak ciddi bir sorun var. Burada tabii bakın Modi'nin, Hindistan Başkanı Modi'nin Putin'le ve Çin lideriyle kol kola girip de şu anda yaptıkları bir hazırlık var. Nasıl bir hazırlık? Bakın bu haritada kahverengi gibi gördüğünüz yerler, bej gibi gördüğünüz yerler ülkelerde pilot dijital para hazırlığı var. Bu dijital para pilot çalışmalarının Financial Times'da çıkan bir habere göre bu pilot paranın altına dayalı olma ihtimali çok yüksek. Evet, yanlış duymadınız. Altına dayalı bir parasal sisteme geçme üzerinde çalışıyorlar. Bayağı bir zamandır söylüyorum aslında bunu. Şimdi bu pek açıklanmıyor. Bakın orada aslında bu resimde Türkiye'de var, Suudi Arabistan'da var. Yani başka bir şey de olabilir deniyor. Sadece bir pilot çalışması olduğuna dair. Ama böyle bir riskin altına dayalı bir sistemin Financial Times'da doların hegemonyası üzerine ciddi anlamda bir sorun çıkaracağına dair bilgiler var. Öte yandan New York Fed'in bir yayınında üç tane New York Fed ekonomistinin yazdığı bir makalede, Liberty Street Economics'te yazdığı bir makalede tekrar altının gündeme gelmeye başlamasının ciddi anlamda risk oluşturmaya başladığını söylüyor ve burada dört ülkenin öne çıktığını belirtiyor makalede. Bu dört ülke Hindistan, Rusya, Çin ve Türkiye ve bu rezervlerini, altın rezervlerini arttırdığına dikkat çekiyor. Bunların normal rezervleri içerisindeki payın, altının payının çok arttığını, bakın bu grafikte görüyorsunuz. Büyük o tabii ki kırmızı olan Çin, yeşil olan da Hindistan, mavi olan Rusya ve pembe olan da Türkiye. Dolayısıyla bu dört ülkenin paylarını, rezerv içindeki altın payının artmasına dikkat çekiyorlar ve bunun aslında sistemik olarak ciddi anlamda bir dijital paraya da geçme halinde altına dayalı bir dijital paraya geçebilir mi? Yani tabii Türkiye ekonomisini biz daha iyi biliyoruz onlardan. Daha çok başka başka konular da var. Ama en azından o yönde bu grupla anılıyor olmasının aslında Türkiye'nin stratejik öneminin de hala o tarafta anlamlandırıldığı anlamına da geliyor. O açıdan benim Türk olarak da hoşuma gitti bu görüntü. Ve Türkiye'nin de Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek'in dediği gibi ya bu hiçbir işe yaramayan altın diyor ama Merkez Bankası altın almaya devam ediyor. Dolayısıyla vatandaş aldığı zaman sıkıntı, Merkez Bankası aldığı zaman uluslararası aslında bir başarı ve doğru bir hamle olarak yorumlanıyor. Buna söyleyecek fazla bir şey bulamıyorum. Evet arkadaşlar, gümüşle ilgili de bazı gelişmeler var. Gümüşte Çin'deki primler iyice arttı. Biliyorsunuz solar panellerde inanılmaz bir artış var. O solar panel yatırımları arttıkça, inanılmaz hızlı arttıkça Çin'in gümüşe ödediği prim, Çin'deki Şangay borsasındaki primlerde de ciddi artış var. Bakın üç dolar elli üç sent daha fazla fiyattan işlem görüyor Çin'de şu grafiğe baktığınız zaman. Dolayısıyla şimdi fiziki gümüşün ciddi anlamda bu kadar gerçek gümüş üzerinde artmış olması, yani onun biraz üzerinde bir rakamı konuşuyoruz. Burada gümüşteki talebin daha da fazla orta uzun vadede daha da devam edeceğine dair bir görüntü. Öte yandan Bir kez daha her hafta özellikle bunu yayınlıyorum. Bir kez daha görün. Gümüşün akşam biliyorsunuz New York kapanışından sonra gümüş alıp da Asya saatlerinde New York açılışıyla sattığınız anda son durumuna göre gümüş öyle öyle yapsaydınız tam üç yüz seksen altı dolara denk geliyordu. O fark devam etmeye başlıyor. Hala New York seansı başladığı anda baskı devam ediyor. Bakın New York seansında da olsaydı bugün itibariyle bin dokuz yüz yetmiş birden bugüne on beş sentten işlem görüyor olacaktı. Yani gerçek dışı bir fiyatlama anlamanız açısından. Ve bugün itibariyle gümüşün otuz dolar kırk sentlerde seyrettiğini varsayarsak, yani ikisindeki farklılığı anlamanız ve gerçek bir manipülasyonun New York saatlerinde uzun zamandır yapıldığı, e, hep böyle o zaman devam edecek diyebilirsiniz ama işte etmiyor, kırılmalar başladı. Çin'deki bu yüksek primin arkasındaki sebeplerden bir tanesi de bu. Öte yandan gümüşe ve altına talep artıyor ama hala dünyada, ben bunu anlatıyorum, bazı kaynaklarda ulaşabilirsiniz ama genel anlamda batıdaki finans sisteminde bu hala o kadar gündemde değil ki. Bakın büyük zengin ailelerin fonlarının hesabını takip eden fonlardan sadece yüzde biri değerli metaller içeriyor. Hala eskiden çok daha önemliyken son on yılda yirmi yılda özellikle çok önemsizleştirildi ve gerçi bugün itibariyle hala sadece yüzde biri değerli metalle yer ayırıyor. Dolayısıyla orada aslında büyük bir yer var. Değerli metalle fiyatları hareketlendikçe, daha da yükselişler, emtia piyasasında hareketler oldukça bu pay artacak. Yani arkada büyük bir potansiyel var. Yani oradan gelebilecek bir risk yok. Tam tersine alıma dönme ihtimalleri illaki daha fazla olacak. Bu baskı yavaş yavaş kırılmaya başladı biliyorsunuz. Altın tarihi rekorlar kırdı. Gümüş de son on bir yılın en yüksek fiyatlarına geldi. Hızlıca bir grafiklerimize bakalım. Altında, altında bakın iki bin üç yüz altmış dört dolar trend takip seviyemin aşağısında altın fiyatı. Kısa vade geçen hafta da uyarmıştım. Kısa vade yükselişlerde satış gelme ihtimali artıyor demiştim. Öyle de oldu maalesef. Çünkü orada bir negatif uyumsuzluk var son iki tepe arasında. iki bin dört yüz otuz bir ve iki bin dört yüz elli yaptı biliyorsunuz. Şimdi o şeyi temizlemek için bu satışlar geliyor. O uyumsuzluğun temizlenmesi için belki biraz daha satışlar gelebilir. Çok majör büyük bir şey beklemiyorum ama iki bin iki yüz yetmiş doların bile altı yanabilir. Ondan sonra bir toparlama olur ama şu anda daha çok yatay aşağı eğimli bir yatay ihtimali arttı. Ne zaman tersine ikna olurum? iki bin üç yüz altmış dört dolar üzeri bir kapanış gelirse günlük kapanış tekrar altında kısa vadede yukarı sinyalin geldiğini düşünüyorum. Şimdilik bu satış baskısının biraz daha devam etmesi ihtimali var. Temkinli yaklaşıyorum ama orta uzun, yani bu ekran trade için söylüyorum. Orta uzun vadeciler için herhangi bir değişiklik yok benim için. Bu üç bin yüz altmış ve dört bin iki yüz otuz dolardaki orta vadeli hedefler mevcudiyetini koruyor. Ama bu fiziki altınlarım için, ekran altını için biraz daha, ekran trade'i için biraz daha temkinli yaklaşacağız yakın vadede. Gümüşte de benzer bir durum var. Bakın otuz bir dolar elli altı sent yukarıda, yirmi dokuz dolar altmış sent aşağıda takip seviyelerim. Şimdi o ikisinin arasına sıkıştı. Eğer otuz dolarda böyle sanki aşağı kırmış gibi yapsa da bence burada bir çift tepe olacağını düşünmüyorum.
Tam tersine burada biraz daha gerilerse ben orada fiziki alımya ekleme yapmayı düşünüyorum. Hatta ekranında da alım için şu anda kolluyorum. Keşke biraz geri çekilse diyorum. Bakın yanlış anlamayın. Herkes hep yükselsin istiyor ama keşke biraz geri çekilse de biraz daha bu ucuz fiyatlardan gümüşümü, altınımı, platinimi arttırsam diye umuyorum. Çünkü e, hala özellikle Türkiye'deki dolar üzerindeki baskı çok büyük bir avantaj sağlıyor bize. Yüksek adette dövizi oradan çevirme şansımız var. E, bu ürünleri çok ucuzdan alma şansımız olacak. O uzun vadede bunların çok büyük kazançları olacağını düşünüyorum. Gümüşte orta uzun vadede baktığımız zaman büyük resimde biliyorsunuz o elli iki dolar kırk dokuz dolarlara gidip bin dokuz yüz seksende ve iki bin on birde gittiği seviyeler vardı ve şimdi ayı kapattı. Bakın Mayıs ayında on bir yılın en yüksek aylık kapanışını yaptı. otuz doların üzerine, kırk beş sentte otuz doların üzerine ilk defa çıkıyor. Ve burada biliyorsunuz orta vadeli çok yüksek hedeflerimiz var. Grafikte görüyorsunuz. Evet, bu grafikte de aylık kapanışları baz alarak bir grafik. Bakın on bir yıldır böyle bir seviyeye gelmemişti. Dolayısıyla ciddi anlamda gümüşte aslında ciddi anlamda büyük bir hareket var. Ve bu hareketin de aslında başladığını, geri çekilmelerin hala alım fırsatı, orta vadeli alım fırsatı olduğunu görebiliyoruz. Öte yandan altın gümüş rasyosu da aynı şeyi söylüyor. Bakın burada da aylıkta ciddi bir trend kırılmasının olduğunu görüyoruz. Oradaki yatayın o bir ayı bayrağı, anlattık onu ve orada ciddi anlamda kırılma var. Bu kırılmanın ben devamını beklerim. Kısa vadede düzeltmeler olabilir. Bir kısa vade derken birkaç ay içerisinde bazı düzeltmeler yukarı yönlü olabilir ama bakın şu grafikte anlıyoruz onu da nereye kadar olabilir? yetmiş dokuz yirmi kısa vadede takip ettiğimiz altın gümüş rasyosu. Biliyorsunuz altın gümüş rasyosu aşağı gittiği zaman bütün değerli metallerin ana trendi yukarı gidecek ve o da şu anda aşağı gidiyor. Bir yetmiş iki altmışa kadar geldi geçen hafta. Oradan bir sekti. Haftayı yetmiş altı elli üç kapadı. yetmiş dokuz yirmi yukarıda takip ettiğim seviye, yetmiş dört aşağıda. yetmiş dört aşağı kırılırsa hareket aşağı devam edecek ve değerli metaller rallisi hızlanacak. Ama yetmiş dokuz yirmiye doğru denemeler, oraya doğru denemeler birazcık daha düzeltmenin dozunu arttırır. Yeni alım fırsatları yaratabilir. yetmiş dokuz yirmi üzerine çıkarsa seksen iki elli iki iki yüz haftalık ortalama geçilmediği sürece hala sorun yok ama biraz daha oyalanma devam edecek anlamına gelir. Onun için altın gümüş rasyosu mutlaka ekranınızın bir kenarında olsun. Takip edin. Ben bunu biliyorsunuz üç buçuk yıldır bu kanalda altın gümüş rasyosu anlatıyorum. Görüyorum şimdi ana akım televizyonlarda plaza ekonomistleri de altın gümüş rasyosunu takip etmeye başlamışlar. Onları anlatıyorlar. Seviniyorum tabii. İnsanları eğitmişiz. Hocaları da orada bilgi sahibi yapmışız ki kullanılıyor. Doğruyu daha çok insana ulaştırabilsek doğru bilgiyi ne mutlu bize. Evet ve platin, platinde güzel bir dip oluşumu var. Bakın haftalıklarda, günlüklerde harika bir dip oluşumu var. Onun için artık platini daha yakından takibe aldık. Biliyorsunuz geçmişte çok platin trade ettik ama sonra bir süre küsmüştük ve çok neden hocam artık platin bakmıyorsunuz diyen çok yazan soran oluyordu. Çünkü beğenmiyordum e, grafik oluşumlarını. Şimdi orta vadeli çok iyi oluşumlar var. bin on dolar en kısa vadede trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece bu hafta daha artan platin trade'i planlıyorum. bin on dolar aşağısı biraz oyalanmalar gelebilir ama bin on dolar üzerinde kaldığı sürece alış yönlü platin trade'lerine devam edeceğim. Çok fazla potansiyel görüyorum platinde. En az bakın tarihte platin altından daha değerli bir metal ve şu anda altının düzeltmiş hali iki bin üç yüz yirmilerdeyken platin bin yirmilerde, bin otuzlarda çok saçma. Onun için Çok ucuz. Bakır, bakıra biliyorsunuz o üçgen kırılmasını yakaladık muhteşem ama sonra da dedik ki bu bitti beş sıfır beşlerde ve beş on dokuzu gördü ama döndü aşağı. Ve dört yetmiş yedi şimdi trend takip seviyem aşağısında kaldığı sürece aşağı yönlü baskı devam edebilir. Ben böyle bakırın yıkılacağını düşünmüyorum ama orada tekrar yukarı atarsa, dört yetmiş yedi üstüne atarsa ancak bir yükseliş hareketi potansiyelini söyleyebiliriz. Çok aşağı yıkım olacağını düşünmüyorum. Orada da çünkü elektrikli arabalardaki kullanım şu bu filan arz sıkıntıları hala mevcut. Ama tabii bir gümüşteki gibi büyük bir sıkıntı. Çünkü gümüşün özel madeni bile yok arkadaşlar. Yani orada ciddi anlamda bir sıkıntı var arzla ilgili. dört yıldır arz sıkıntısı var. Bakır'da da olacak bazı sıkıntılar ama tabii ki gümüşteki ana senaryom biraz daha olumlu. Ama bakırın da çok aşağı gelmesi halinde mutlaka tekrar alış yönlü pozisyonlara bakacağım. Şimdilik yakın takipteyim ama henüz bir pozisyonum yok. Buğday, buğdayda da bir geri çekilme oldu bir miktar. yedi yüz iki dolara kadar gittik, oradan geldik. altı yüz seksen beş dolar şimdi orta vadeli trend takip seviyemiz. altı yüz altmış yedi kapandı. altı yüz kırk sekiz aşağıya gelmediği sürece buralarda bir şeylerin oluşması lazım. Çünkü majör bir dip oluşumu oldu. Burada belki bir flama bayrak bir şeyler oluşacak. Onu takip ediyoruz. altı yüz kırk sekiz aşağı kırılmazsa o bölgeden alım düşünüyorum. Geri çekilmelerde oralarda alacağız. altı yüz kırk sekiz aşağısı stoplarız. altı yüz seksen beş üstüne atarsa da belki biraz alış yönlü trade'e devam edebiliriz. Ama orta vadeli buğdayda da çok kötü bir resim yok. Sadece biraz dinlenme, konsolidasyon devam gibi. Brent Oil, bakın Brent Oil aşağı mı gidecek, yukarı mı gidecek, aşağı mı gidecek, yukarı mı gidecek çok tartışılıyor ama orada ısrarla söylüyorum. Seans içi yatay trade edin. Çok orta vadeli bir şey yapmaya yapılacak bir resim yok hala. Biraz hafta iç başı biraz pozitifti, sonra da aşırı negatif oldu. Nerede nereye kadar gitti? Bakın burada çizgilerim çok temiz. seksen beş dolar dedik. Oraya kadar gitti, değdi. Oradan da seksen seksen dörde geldi. Önce seksen seksen dörtten aldınız. seksen beşten satıp short'a döndünüz. Bu yatay bandı trade ederseniz mükemmel para kazanıyorsunuz. Ama e, o kadar da tabii garantili trade değil. Onun için kısa vadeli gireceksiniz. Yakın stoplarla bu söylediğim seviye bandın içinde yatay trade edeceksiniz. Trend takip seviyeleri burada çok anlamlı değil çünkü trend yok ortada. E, ama illa bir trende girecekse seksen üç seksen takip ettiğimiz seviye üzerinde pozitif, aşağısında negatif olacak. Ama trend olmadığı için üzerinde girdiğiniz, longa girdiğiniz zaman seksen beşi geçmesine umacaksınız. Eğer geçemezse hemen duble döneceksiniz falan. Tersinde şu anda short açmış olmanız lazım. seksen üç seksen üzeri stoplamanız lazım. Yani birazcık Brent petrol halihazırda yatay band traderları için, gün içi traderlar için güzel, orta vadeciler için henüz bir resim net değil. Doğalgaz, doğalgazda da güzel paralar kazanıldı ama biliyorsunuz o iki doksan ikiden bir dönüş yaptı. Şimdi biraz yataya bağladı. iki elli yedilerde an itibariyle iki kırk ikideki iki yüz günlük ortalama ve iki altmış beş trend takip seviyemi takip ediyorum. Onun arasında sıkıştı. Buralarda bir şeyler yapıyor. Şimdilik çok aktif trade edilecek bir seviyede değil. Uzun vadede hala biraz daha yukarı potansiyelin daha fazla olduğunu düşünmekle beraber iki altmış beş üzeri kapanış gelmeden Çok temiz değil ya da bir geri çekilmelerde iki kırk ikiye bakacağız. Uranyum U R N M E T F ile takip ediyoruz. Orada da bir sıkışma var. elli dokuz elli iki görerek minimum hedefine ulaşmış gibi baktık ama biraz geri çekilmelerde yavaş yavaşladı. elli yedi doksan yukarıda, elli beş on iki aşağıda, o arasında trend takip seviyelerimiz üzerinde pozitif, aşağısında negatif o iki seviyenin. Euro dolarda büyük sıkışma var hala. iki yüz haftalıkla iki yüz günlük arasında sıkıştığı için hala negatif eğilimli yatay diyorum ben buna. bir sıfır dokuz yetmiş dört üstüne çıkmadan böyle majör büyük bir hareket mümkün gelmiyor bana. Çünkü iki yüz haftalık iki yüz günlüğün üstünde, yani aslında negatif eğilimlerin, uzun vadeli maliyetlerin hala aşağı baskısı devam ediyor. Avrupa'nın Amerika'dan daha önce faiz indirme ihtimali var ve Fransa'nın notu kırıldı biliyorsunuz Cuma gecesi. Dolayısıyla işler Avrupa'nın aleyhine de gelişebilir. Euro doların aşağı eğiliminin artmasını beklerim. O da sıfır sekizin aşağısına gelirse o zaman agresifleşebilir. sıfır dokuz yetmiş dörde yaklaşmalarda yine short bakarım. sıfır sekiz aşağı kırılırsa da short bakarım. Yani alış yönü bakmam ama yatay bantın devamını düşünüyorum. Dolar yende de yüz elli yedi kırk yukarıda, yüz elli altı otuz yedi aşağıda takip ediyorum. yüz elli altı otuz yedi bu band içerisinde yatay. Buralardan bir yere doğru bir kırılmada yukarı veya aşağı yönlü olabilir. O açıdan yakın takip edeceğiz. Bu müdahale dışında dolar yenin pek aşağı gitme ihtimali yok. Müdahalelerde işe yaramıyor. Bakın müdahale etti buralardan. Aşağı getirdi yüz elli birlere. Yine geldik buralara. Bir şey ifade etmiyor. Onun için tekrar bir müdahale gelir mi? Gelebilir. Oradan para kazanılır. Ama yine tutmaz. Böyle böyle gidip geleceğiz. Onun için ana trend hala o faiz arttıramadığı sürece Japonya, işler Japonya için gerçekten çok zor. Dünyanın batış senaryosu Japonya üzerinden gerçekleşebilir. Yani dünyanın batış derken Great Reset'i tetikleyecek şey olabilir, ülke olabilir. O derece sıkıntısı var. Borç bölü gayri safi milli hasılası en büyük sorun. Amerika faiz arttırmasına izin vermiyor şu an itibariyle. Aman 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 şeklinde. Onun için bu oyun gittiği yere kadar gidecek. Şu anda yukarı yönünün daha fazla ihtimal ama müdahale geldiği zaman da hızla aşağı yönlü trade edebileceğiniz bir bantta tam bir currency trade'i işi. Benim de biliyorsunuz mesleğe başlamam doksan iki yılında currency trader olarak. Onun için currency'leri de bu F X platformlarında çok yakından takip edip her zaman bunlarda da trade etmeye devam ediyorum. Bu zor zamanlarda yolunuza ışık tutmaya devam edeceğim. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika günler diliyorum.